Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Terazi burçlarını yirmi dokuz Ocak altı Şubat, yani Şubat'ın ilk haftası bizleri neler bekliyor? Bizler için içtim ve niyetlendim. Umarım sağlıklı, sıhhatli, keyifli oluruz. Güzel günler geçiririz, güzel bir hafta olur diyorum. Gökyüzü olarak hemen bakıyorum neler var. Aile konularıyla alakalı ikili ilişkilerde karşınızdaki kişinin kısıtlamasıyla karşı karşıya kalabilirsiniz. Sözlü sevgi konularında aile, atalarla alakalı tabii ki aile bireylerinizden kısıtlanma, uzak kalma, konuşamama, görüşememe gibi durumlar olabilir bu hafta için. Bunun haricinde neler var? Aşk ilişkilerde biraz e, eksantrik olabilir ama yeni aşk görselleri de burada var. Bu hafta biraz odaklandığınız konular aslında aşk bile olabilir arkadaşlar. Hizmet ettiğiniz konularla ilgili. Ee, burada mahkeme yolu açılabilir bu hafta. Bir ayrışma yaşayabilirsiniz. Çünkü hizmet ettiğiniz ve karşılığını alamadığınızdan dolayı üzüldüğünüz bir süreci kontrol etmeye çalışıyor olarak görünüyorsunuz. Bu hafta da bu konularla ilgili bir ayrışma yaşanabilir. Hane içerisinde özellikle eşinizle alakalı, evli olanlar için söylüyorum. Ani fevri tavırlardan kaçınmanız gerekiyor. Hatta inat etmemeniz gerekiyor bazı konulara. Edersem ne olur derseniz değişip dönüşüp yakıp yıkıp ani kararlar vererek evliliğinizi ya da ilişkinizi riske sokabilirsiniz. Onun haricinde iş konularında çok şanslısınız bu hafta. Para konularıyla alakalı yani aslında şöyle ilahi yardım görselleri de var. Şans da oradan gelirse eğer güzel cevaplar alırız bu hafta inşallah. Enerjimiz bol olsun arkadaşlar. Bir de falımıza bir bakalım neler var. Aile içi maşallah yani. Uu. Haydi bakalım hayırlısı diyorum. İş konularında bakın hemen göstereyim iş konularını. Yol planlarınız varsa bu hafta yollarınız var. Bir telefonla ani bir yol planı, bir başlangıç, akabinde tekrar bir yol, sonra bir yol daha. Çok kararsız da kalacaksınız. Şimdi başlayalım. Pazartesi günü bir kere kararsız, sıkıntılı, dağınık, bunalık. Nedir bu böyle? Elimde bir şey var. Bunu nasıl çözebilirim? Bu konuyu başlatmam lazım. Birileriyle konuşmam lazım. Gibi gibi böyle biraz karışık bir pazartesi var. Hızlı gireceğiniz, kafanızın karışık olacağı, öncelikli neyi yapacağınızı karar veremeyeceğiniz aslında bir pazartesi. Hemen hazırlanın, pazardan düşünmeye başlayın bence. Bu değişebilir bir şey çünkü. Çevrenizde sizden beklenti içinde olan kişiler var. Bunlarla bir mücadeleniz. Sanki elinizde böyle bir kağıt var. Onunla, o kağıttan bir şeyler koparıp koparıp birilerine veriyorsunuz. Hani birilerine bir şey vermeniz mi lazım? İş ve para konularıyla alakalı. Sizden beklenti içinde olan ama yanınıza da çok fazla yanaşamayan kişiler var. Aranızda bir mesafe var. Bu kişilerle sanki bir bir teker teker sıraya girmişler. Onlarla bir konuşma yapacaksınız. Ama bu yükünüz bu insanlarla alakalı da olabilir bakın. Hani çünkü salı gününe geldiği zaman tüm yüklerin yüzde sekseninden kurtulmuş, böyle bir rahatlamış, önüm açık dur bakalım şimdi dediğiniz bir sürece giriyorsunuz. Pazartesi bir karışıklık var. Bu sadece sizinle alakalı olduğunu düşünmüyorum. Hani ikili düşünme, kararsızlığın haricinde çevrenizdeki insanların bir sorumluluğu da olabilir sizde. Bunun sıkıntısını da yaşıyor olabilirsiniz. Burada parça parça aslında bir kağıt dağıtımı var. Bir de iki yüklü konuyu önünüze böyle yük etmişsiniz. Hani tıkamışsınız önünüzü. Benim bu konuyu çözmem lazım der gibi çıkıyorsunuz ve bu konuyu çözüyorsunuz aslında. Salı gününe geldiği zaman biraz aktarılabilir ama salı günü sanki yeni bir yaprak, yeni bir defter, bir şeylerin yenilenmesi, değişmesi, düzenlenmesi durumu var. Burada e, sanki böyle pazartesinin yorgunluğu sırtınızda, çok aktif bir pazartesi beklentiniz olabilir. Çok müthiş güzel bir telefon görüşmesi yapacaksınız salı günü arkadaşlar. Çok iyi bir haber alıyorsunuz aslında. Ve beklentinizin üstünde bir haber aslında bu. Ve e, akabinde de hemen bir e, yol planı, bir başlangıç planı var. Şimdi yolu uzun yol olarak değerlendirmeyin fallarda. Yol aslında bir başlangıçtır. E, kısa mesafe gidilecek yollar da olabilir. Yani bir telefon alıp birisiyle görüşmeye mi gidiyorsunuz? Bir telefon alıp bir şey yapıyorsunuz. Burada ama oturduğunuz yerde değil, bir yere giderek bir şey yapacaksınız. Ve çarşamba da gene aynı konularla alakalı tekrar o yola gideceksiniz. Burada e, çok da heyecanlısınız yalnız. Hani burada bir heyecan var. Şeyler e, hani olumsuz giden süreçleri sanki arkada bıraktım da hakikaten arkada mı bıraktım, ben bunlardan kurtuldum mu der gibi görünüyorsunuz. Temiz görseller var yani. Ne olacak bilmiyorum ama çarşamba günü sanki böyle bir kişiyle oturmuş konuşuyorsunuz ve kararsızsınız. Karşınızdaki kişi de size yardımcı olamaz çünkü o da kararsız kalıyor. Bir şeylerin haberleri, bir şeylerin değişimi, dönüşümü ve bununla alakalı acaba ne yapsam der gibi çıkıyorsunuz ama bu hafta iş ve para konularıyla alakalı pazartesiyi geçiyorum. Hafta sonuna kadar müthiş temiz ve rahat görünüyorsunuz. Devamlı bir çalışma hali, bu çalışmaların da karşılığını alacağınız süreçler içerisinde şanslı oldunuz. Güzel haberler alacağınız bir haftaya merhaba diyebiliriz. Çok güzel oldu bu. Çok sevindim ama aile konuları biraz karışık. Şimdi onlara bakalım. E, hastalıklar konusunda bir şey var mı bu hafta? Ne olur olmasın. Yok. Bu hafta çok bir şeyimiz yok arkadaşlar. Çok bir şeyimiz diyorum. Neden diyeceksiniz? Baş ağrısı sadece olabilir. İlişkilerde kavga var. Bir kere bir. <laughs> Başladık mı pazartesiden? Şimdi sanki şu burada yalnız kavga şöyle bir şey. Bir şeyi başlatacaksınız. Bakın. E, eşiniz karşınızda ya da sevgiliniz karşınızda bir şey almak istiyorsunuz, tartışıyorsunuz. İşte o işiyle alakalı bir şeyi başlatmak istiyor belki de, tartışıyorsunuz. Yani bir şeyler hayatınıza girecek, aynı noktada birleşemiyorsunuz. Aynı fikirde olamıyorsunuz. Aynı şeyleri düşünemiyorsunuz. Bu yüzden de bir tartışma yaşıyorsunuz. Şimdi bu tartışma çok büyük bir tartışma değil. Aslında hanenize ya da ilişkinizle alakalı güzel şeyler bunlar. Ama burada anlaşamama, anlaşamamadan dolayı laf dalaşı, gibi bir durum olabilir. Karşınızdaki kişi biraz kaygılı. Siz daha bir cevvalsiniz bu konuda ama karşınızdaki kişi biraz kaygılı. Hatta çevrenizde de iki kişi bu görseli e, izliyor. Yani bu tutumunuzu izliyor. Bir an önce de karar vermenizi bekleyecekler. Ve akabinde de of çok ilginç bir fal gene. Şimdi bir para var, yatıyor para. Bir yere bir yatırım mı yapmak istiyorsunuz ya da para mı bekliyorsunuz hane içerisinde? Bir kişi o kadar polyanna ki aile içerisinde. Sanki diyor ki gökyüzünden bize bu gelecek. Diğerleri böyle ona şaşkın şaşkın bakıyorlar. Ama bu kişinin enerjisi e, güzel bir enerji. Hani e, yukarıdan enerji alan birisi bu. Bir şeyi size haber verecek bu kişi aslında hayatınızla alakalı ya da parayla alakalı. Bu çocuğunuz bile olabilir. Bir şey sanki şey oluyor. E, güzel bir enerji alıyorum, hissediyorum ve bu olacak diyor. Ama o karışıklığın çözüleceğiyle alakalı bir bilgi veriyor size sanki. Ve bu bilgiyle birlikte sizin o kafanızdaki kaygılar e, özellikle Perşembe gününe kadar sürecek ama Perşembe günü geldiğinde çok dik bir şekilde ayakta durmuş, iki kişiyi karşınıza almış konuşuyor olarak çıkıyorsunuz. Hadi buradan yakın. Şimdi bu iki kişi aile içerisinden birisi. Önünüzde set oluşturmuş. Ama siz o kadar net elinizde bir meşaleyle yolunuza devam ediyorsunuz ki hafta sonu büyük bir aydınlanma yaşayacaksınız bu konuda arkadaşlar. Aile içerisinde bir konu var. Birileri tamam diyor, birileri hayır diyor. Bir karışıklık var burada. Bu karışıklıkla alakalı siz bildiğiniz yoldan şaşmayacaksınız. Çevrenizdeki insanları da dinliyorsunuz aslında dediğim gibi. Ama ne olursa olsun dik bir şekilde durmaya çalışıp ve kimseye arkanızı yaslamadan bir şeyi oluruna getireceksiniz. Burada son hatta cuma günü bir dakika ya ne oluyor diyen kişiler var. Onları da kenara çekip yolunuza devam edeceksiniz. Burada bir aydınlanma, bir rahatlama var. Sanki bir süredir sinsice beklediğimiz, kedi görsellerinde çıkıyor. Sinsice beklediğimiz bir durum gerçek olacak. Yani ya olacak ya olacak dediğimiz, kendimizden de emin olduğumuz bir konuda aile içerisinde bu değişiklik yaşanacak arkadaşlar. Eğer bir sevgiliniz varsa yanında çok sözünü dinlediği birisi var. Bu hafta ondan dolayı tartışma yaşayabilirsiniz. Çok fazla görüştüğü ya da çok fazla lafını dinlediği bir kişiden dolayı elinizde sanki böyle bir, nasıl diyeyim, çekiç ya da kazma gibi bir şey böyle var elinizde. Yani bir tehdit durumu da var aslında. Hani o, o çekilsin hayatından yoksa bu kazmayı yersin gibi, böyle bu çekici yersin kafana der gibi çıkıyorsunuz. Burada çok muhatap olduğu bir kişiden dolayı sıkıntı yaşayabilirsiniz eşinizde. Çocuklarımız var mı peki? Çocuklarımızla alakalı bir şey görebiliyor muyum bu hafta? Aslında sadece biz diyebilirim. Biz bir şeylerle mücadele edeceğiz hane içerisinde ama dur bakalım. Evet arkadaşlar, burası da bu kadar aslında. Şunu da ortadakini de bir atarsak.
Şubat ayını yeniden çektim. Biraz daha iyi ama arkadaşlar bizim bu aralar terazi burcu olarak biraz mücadele ettiğimiz konular yoğun olacak zannedersem. Hani bunları böyle pat diye değişeceğini de beklemeyin. Sürece bağlı değişmesi gereken konular var. Bir terazi olarak çok da memnun değilim. Evet, güzel olmasını isterim her şeyin ama e, sonuç olarak karışık bir çevre içerisinde karışıklığı toparlamaya çalışıyoruz. Bir toparlayıcı rolü üstleneceğiz aslında. Bu kolay değil terazi burçları için. Çünkü e, arada heder olan ruhlarımız oluyor bir şeyleri toparlamaya çalışırken. İlişkilerde arkadaşlar karşınızdaki kişinin kafasında bazı sorunlar var. Bu evliliğinizde, eşinizde olabilir. E, ilişkinizde, sevgiliniz de olabilir. Yalnız kafasında bir sorun var ve bu sorunun ağırlığını da ilişkinize yansıtıyor. Bu haftada yansıtabilir. Hafta sonuna doğru daha rahatlarsınız ama hafta başı onun sıkıntılarından dolayı biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bir kişinin sıkıntılarından dolayı sıkıntı yaşama durumu var ve bunlar da sarmaş dolaş görünüyorlar. Oh mis. Oy kaplumbağa. <laughs> Görüyor musunuz kaplumbağayı? Ağır ilerleyen süreç ne biliyor musunuz? Malınızla alakalı ağır ilerleyen bir süreç içerisindesiniz. Genel söylüyorum bunu. Bu hafta için değil. Bir mal satışı, mal alımı durumunuz söz konusuysa çok ağır ilerleyen bir süreç olur. Bir de dedim ya hani karşınızdaki kişinin kafasında sıkıntılar var. İşte bu sıkıntılardan dolayı araya mesafe koyabilir, ağır davranabilir, ağır hareketlerde bulunabilir, yapması gerekenleri yapmayabilir. Özellikle pazartesi, salı, çarşamba günü eş ya da sevgilinizden beklenti içinde olmayın. Bırakın onu kendi haline, ne hali varsa görsün. Çünkü bize hiçbir faydası yok. Araya mesafe koymamız gerekebilir. Hemen bunu uygulayacağım. <laughs> Pazartesi, salı, çarşamba. Uzak duruyorum. Ne güzel bir kaplumbağa çıkmıştı aslında. Çok çevremizde insan var ya. <laughs> Bitmez bu insanlar bizim çevremizde arkadaşlar. Neyse bu hafta daha güzel, daha temiz. Yani şöyle baktığınız zaman üçte biri gayet güzel. Şey üçte bir diyorum. Üçte biri sıkıntılı, üçte ikisi gayet güzel. Hayrımız olanlar bizi bulsun arkadaşlar. Güzel bir hafta diliyorum. İnşallah da öyle olur. Oldu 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 diyelim, olumlayalım da. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz bol olsun. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.